Çene kaslarını gevşet, dişlerini arala, kaşlarının arasını aç, omuzlarını indir, serbest bırak ve benimle birlikte bir derin nefes alıp ver. Sana şimdi iki önemli kelime söyleyeceğim. İnterosepsiyon ve eksterosepsiyon. Sana bu iki kelimeyi açıklayacağım. Çünkü bu iki kelime neden ortamın havasını çok iyi okuyabilmene rağmen bedeninde ne hissettiğine dair hiçbir fikrinin olmayışını açıklıyor olabilir. O halde interosepsiyonla başlayalım. İnterosepsiyon dediğimiz şey iç dünyamızın algılanması. Yani bedenimizin verdiği sinyallerin farkında olmamız. Susuz muyuz, aç mıyız, sıcak mı, soğuk mu, ruh halimiz nasıl? Eksterosepsiyon ise dış dünyanın algılanması. Yani ne duyuyorum, ne görüyorum, ne kokluyorum. Birinin ses tonu, ortamdaki birinin yüz ifadesi, küçük değişiklikler, her birini algılamama yarayan sistem. Peki bunlar neden önemli? Eğer tutarsız bakım verenlerin olduğu bir ortamda büyüdüysen, olaylar öngörülemezse eksterosepsiyonu önceliklendirmeyi öğrenirsin. İçeride neler olup bittiğinden ziyade dışarıda olanlar hayati önem taşır. Radarın hep şu yönde açıktır. Hayatta kalabilmek için çevremde olanlar bana ihtiyacım olanı verebilecek mi, veremeyecek mi? Ve bunun takibinde de eğer bu insanlar, bu çevre benim ihtiyacımı karşılayamıyorsa bunu değiştirmek için ben ne yapabilirim? Ve bunun yanıtı hipervijilans denilen sürekli alarmda kalma hali olarak çıkar. Çünkü sürekli alarm halinde kalırsan, analiz halinde kalırsan, ortamda bulunan insanların mimiklerini, ses tonunu sezersen güvende kalabilirsin. Bu noktada çocuk ebeveynleşir. Çünkü kendi ihtiyaçlarının karşılanabilmesi için ebeveyninin ihtiyaçlarını karşılamaya başlar. Peki bu durumda ne oldu? Eksterosepsiyonu önceliklendirdin, interosepsiyonu bastırdın. Şimdi bir yetişkin olarak bedeninden kopmuş hissediyorsun. Aç mısın, yorgun musun, susuz musun, tükendin mi? Bunları ayırt edemiyorsun. Sadece bunu almış hissediyorsun. Başkalarının ihtiyaçlarını kendi ihtiyaçlarının önüne koyuyorsun. Çünkü öğrendin ki güvenli olmanın yolu bir başkasını önceliklendirmek. O zaman bizim bu durumda ne yapmamız gerekiyor? İnterosepsiyonu kuvvetlendirmemiz gerekiyor. Çünkü bu bir kas gibi. Sadece uzun zamandır çalıştırılmamış. İdeal olan ikisi arasında bir dengenin kurulması. Videonun başında yaptırdım ya, çeneni gevşet, bir nefes al, omuzlarını düşür vesaire. Bu yönlendirmelerin hepsi aslında interosepsiyonu güçlendirmek adına. İnterosepsiyonu geliştirmeye dair sayfamda birçok video mevcut zaten. YouTube'a da bu anlamda videolar yüklemeye devam ediyorum. Beni oradan da takip edebilirsin.